Ya Mehpare Hanım, paspasa döndüğümde yapsam olmaz mı ya?
Olmaz. O ne ses? Telefon çaldı. <laughs> Burada mıymış? Buradaymış.
Pes ya.
Ay demek ki ta bak buradaymış, dibine düşmüş de görememişim. Yani işte Allah'ın işine bak, görüyor musun?
Öyledir, düşer hep.
Heh.
Pes, pes.
Kız sen miydin? Ne oldu ha? Niye uyumadın sen?
Hani ilaç getirecektin hala?
Kız ilacı getireceğim dedim ya. Eczaneye daha gitmedim. Dükkandayım. Getireceğim.
Ya tamam ama hadi getir artık. Ateşim düşmüyor. Bunlar bir işe yaramıyor.
Kızım bak. Yatacaksın, dinleneceksin. Gripin ilacı uyumak, dinlenmek. Anlamıyor musun?
Tamam hala, çabuk gel lütfen.
Tamam kızım, tamam, merak etme. Ha, telefon.
Ya Mehpare Hanım, soğuk algınlığı çok kötü. Bütün bizim okulda herkes salgın olmuş. Ama bu çok büyük bir salgın. Bu böyle korona morona falan gibi de değil yani. Bak maazallah sen hastalanırsın. Cansu hastalanır. E bu dükkana kim bakacak?
Korona mı dedin? Ya, bu kız korona falan olmasın Hakan. Ay.
Yok. Çok daha büyük. Adını koymamışlar.
Ay, ay Hakan. Ver onu. Sen hemen git. Eczanede ilaçları al. Sonra da kitabını alırsın. Geri gelirsin. Tamam. Ama dur dur dur. Bu kız uyuyorsa sen kapıda kalırsın. Ben anahtarı vereyim. Heh, al. Bak bana bak. Hiç oyalanma. İlaçları ver. Kitabını al. Tamam mı? Anahtarı da saksının altına koy. Duydun mu?
Tamam. Ben hemen çıkar gelirim zaten.
Tamam tamam. Hadi. Hadi yürü. Ay bu kıza bir şey olmasa bari Allah'ım. Allah'ım korona morona değildir inşallah. Of of of.
İlk defa şansım yüzüme güldü be. Şimdi ilaçları veririm, barışırız. Üstüne bir de uyurken fotoğrafları alırım. Tamam işte.
Anam!
Hakan! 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 Hakan iyi misin Hakan? Hakan iyi misin? Bir şey söyle lütfen. Ya ben nereden bileyim öyle hırsız gibi girince. Çok özür dilerim.
Ya bu muamele hırsızlara bile yapılmaz ya. Bu kaçıncı oldu artık Cansu? Senin bu darbelerin karşısında hayatta tutunmaya çalışıyorum ya.
Ya sen de o zaman olur olmadık yerlerde karşıma çıkma. Hem ayrıca ben sana hala kızgınım. Öyle gevşek gevşek de konuşma benimle.
Ah!
Ne oldu? Ne oldu?
Başım, başım. Ah!
Of.
Böyle sanki gözlerim kararıyormuş gibi ya.
Tamam dinlensen böyle. Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Ne olur bir şey olmasın ya. Hakan nasıl oldun?
Böyle sanki bütün yıldızlar, gezegenler böyle etrafımda dönüyorlarmış gibi sanki. Gözlerimi açamıyorum ya, zor tutuyorum.
Sen uyuma sakın. Beyin kanaması falan geçirirsen.
Üzülür müsün benim için?
Ben bu erimiş, ben bunu değiştireyim en iyisi ya.
Cansu.
Ah.
Ne oldu? İyi misin?
Yok.
Otur, otur, otur.
Dünden beri bir şey yemedim. Herhalde karnım aç biraz.
Allah Allah. Dünden beri bir şey yenmez mi ya? Yat bakayım sen şöyle. Yat. Ver bakalım şunu da. Ha. Heh. Olur mu böyle bir şey ya? Ha. Şimdi bak ben sana var ya bir tavuk suyuna çorba yapacağım. Öf, hiçbir şeyin kalmayacak. Sana ilaç da aldım. İlaçlarını da içersin sonra. Hiçbir şeyin kalmaz.
Bir dakika ya. Senin başın...
Ben iyiyim, iyiyim. Sen benimle ilgilendin. Şimdi sıra bende. Hadi bakalım.
Hakan. Sağ ol.
Nerede acaba bu telefon? Çatallar.
Şu komodine bir bakayım ya. Burada olmaz herhalde. Nerede bu telefon ya?
Ne oldu? Ne arıyorsun?
Tuvalet burası değil mi? Ben yanlış mı geldim?
Tuvalet şurada.
Ya ellerimi yıkayayım şimdi çorba yapacağım ya. Temiz ellerle yapayım.
Hay adı batasıca yine kapanmıyor ya.
Mehpare abla, sana mı kaldı bu işler? Hakan nerede?
Hakan çoktan gitti. Ben de baktım iş güç yok. Bari eve gideyim dedim.
İyi o zaman kaçıyorum ben. Bay bay.
Yok kız gel buraya gel gel. Biraz bana yardım et.
Ama işim var benim. Acelem yani.
Ne işin var kız senin? He? Kirpik mi takacaksın, burun mu takacaksın, kulak mı takacaksın? Hadi söyle.
Ay işim var ya.
Gel kız gel gel. Al şunları. Al. Hadi düş önüme hadi düş düş. Hadi. Hadi yürü yürü.
Hakan, iyi misin? Ne oluyor ya? Savaş mı çıktı?
Normal her şey. Merak etme. Çorba hazır olmak üzere. Yok abi nerede bu telefon ya?
Olmadı mı daha ya? Çok açım. Dayanamadım vallahi. Çorba taşıyor.
Oh! Ben hallettim dedim ya.
Gördük nasıl hallettiğini.
Ay Mehpare abla kollarım koptu. Ne var bunlarda böyle ya?
Kız vır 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 ne ötüyorsun, niye beynimi yiyorsun ya? Yürü yürü. Allah'ım yarabbim bu gençlerin var ya akılları bir karış havada. Kendilerini taşıyamıyorlar ki iki torbayı taşısın.
Aa, bu akılsız anahtarı saksının altına koy dedim, koymamış. Ya bu kız uyuyorsa şimdi kim açacak bize kapıyı? Hey ya Rabbim ya Resulallah ya.
Kim geldi?